Selamun aleyküm herkese arkadaşlar. Bugün epeydir oynamadığımız Zata'yı oynayacağız. Bayağıdır oynamıyoruz. Belki kanala atmayalı bir ay bile olmuştur yani Zata videosunu özlemişsinizdir siz de. Zata main'im zaten biliyorsunuz arkadaşlar ama ben de yani bir aydır kanala video atmıyorsam bir aydır falan oynamıyorum. Hala main'im, o kadar fazla maç attım yani. Hala ilk sıralara başka bir hero geçmedi. Oha anasını satayım. Bu ne oğlum, ne vurdun lan? Arkadaşlar videoya like atarsanız ve abone olursanız kanala sevinirim. Şimdiden sağ olun. Dediğim gibi hala ilk sıralara hiçbir hero geçmedi. Yani o kadar fazla oynadım arkadaşlar. Ama hala main'im. Yaklaşık 20 gündür falan hiç oynamadım zaten gerçekten muhtemelen. Elim soğumuştur, belki paslanmışızdır. Bakalım ama hallederiz, sıkıntı yok. İyi alışığım yine de arkadaşlar. Şöyle şöyle hasar vuralım. Şimdi dur bakalım kardeşim. Zaten mid hero'su biliyorsunuz arkadaşlar. Büyü suikast. Bak eşek öküz, benim şu midimi niye alırsın ki ya? Bak ben geri dönemedim. Buradaki ADC'ye zarar, bana zarar. Komple yani iki koridora da zarar yaptın ya. Ya hay öküzler, şu mide gank atacaksan ben varken gank at. Şu minyon niye almaya gelip aç gözlük yaparsın ki? Neyse. Böyle yapmayın kardeşlerim. Bir de ormansanız midin minyonunu çalıp durmayın. Şu midden ne istiyorsanız soğutuyorsunuz mid oynamaktan vallahi. Neyse gidelim minyonumuzu alalım da 4 olamayacağım ki şimdi ben bu eşek yüzünden ya. Daha kötü konuşacağım da videodayız diye konuşamıyorum, inanın bak. Bak gördün mü, 4 olamadım, böyle kaldık işte. Neyse dur, buradalar. Gelin toplanın, keselim şunları. Ultim yok. Ultim olsaydı burayı parçalardım da ultim yok. O yüzden dikkat edelim. Dur bakayım. Dur dur dur. Işınlan atacağım. Atacağım. Mecbur almam lazım o kili. Güzel. Güzel. Kayacağım arkadaşlar. Çünkü yoksa Nato da beni kesecek. Nato ulti uzatmayı soracağım sana. Midimizi atalım arkadaşlar. Midimizi diyorum. Base'imizi. Ondan sonra midimize gelelim. Tabi yine minyonlarımızı çalıp durmazlarsa. Ay ay, ne istersiniz ki ya? Ben de gideyim şu üst minyonu alayım. Kardeşim bak, bu gank atmak değildir. Gelip hırsızlık yapmaktır. Ben yokum midde. Midde ben yoksam gelip farmımı almayacaksın. Gank'e gelmek demek ben varken tuzak kurup çimde bekleyip aniden benimle beraber rakibe çullanmak demek. Neyse daha fazla bu konunun üstüne durmaya gerek yok. Ondan sonra biz kızgın gözüküyoruz. Şu canını da alayım, bilerek yaptım. Kendisinin canı bitince alamasın. Hatta şuradan bir grup daha minyon iteyim. Ondan sonra mid'e döneriz arkadaşlar. Bak aşağıya genge de gidemedik bu eşek yüzünden. Komple zarar ya. Külliyen zarar. Hemen gidelim midimize. Ne oldu, öyle durdun işte. Ondan sonra alt tarafa doğru gank atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Ama buradan hepsi geldi. Bu arada oyun takılma yapabiliyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla el attım. Çok fazla oyun attım şu anda. O yüzden telefon da ısındı.
Ey, esnedim. Yaklaşık 3-4 saattir oyundayım. Ama zaten yeni çektim. Daha hiç oynamadım bugün. Gel lan buraya. Gelin lan buraya. Bay bay lan. Güzel. Hemen gidelim midimizi tekrardan itelim. Aa, ulan ulan ulan, çık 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 çık, iyileştirmeye de bas, tamam. Vallahi yapacak bir şey yok. Çıkmamız lazım yani. Yoksa kurtulamayız. Base'imizi atalım tekrardan. Nata'nın o şeyi sıkıntı. Nata kaşıntı olacak anlaşılan muhtemelen. Biz de kaçarız, sıkıntı yok. Geliyorum bakalım, dur. Önce şu midi tekrardan iteyim. Ondan sonra benim minyonlarımı çalıp durdukları için güvenemediğim için gidemiyorum alta şu anda. İtip gideceğim. Kasamıyoruz ondan sonra. Çok geri düşüyoruz gerçekten de. Kardeşim tek koridorum var benim yani. Bırakın. Geldi yalnız. Gel kardeşim gel. Kaşındın sen. Gel. Gel. Salmayacağım seni. <laughs> Güzel. Tamam, ultime var birazcık. O yüzden birazcık oyalanabiliriz. Midi tekrardan itebiliriz hatta. Ondan sonra Nata'ya gank atabiliriz. 4-5 saattir oyundayım arkadaşlar işte. O yüzden takılmalar yapabiliyor. Dediğim gibi ona yapacak bir şey yok. Şu Nata'ya bir gank atayım arkadaşlar. Pusu yapayım, gank atayım diyorum. Şimdi nereden gelecek, dur bakalım. Buradan gelir diye tahmin ediyorum ve ümit ediyorum ama. Quillen var. Quillen de gelebilir. Onu da teklerim. Evet, geliyorsun kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Bay bay. Şöyle bay bay yaptık. Şunu da keselim. Bunu da keselim. Vur kardeşim. Vur vur vur. Bu beni kesemez. Ah be. Yanlış yöne koydum skill'i. Neyse tamam. Ölüyorum. Çıkıyorum. <laughs> Güzel. 4-0-1'lik skorla güzel, epeydir zaten oynamamıştım. Elim soğumamış. Bu güzel oldu benim için. Saat de epey geç olmuş. 4.30 şu anda gece. Vallahi dediğim gibi 12'den beri oyundayım arkadaşlar. 2-3 el video denedim. Kahli var ya, Kahli. Kahli. Ya yemin ediyorum kardeşim 3-4 saattir Kahli oynuyorum, tamam mı? Ulan takım o kadar mı eşek gelir ya? Ne zaman Kahli alsam çöp takım geliyor ya. Yok yani tek başına tamam çok uzun tutuyor. Uzun süreler tutuyor koridoru veya gel gel iyice kaşındın sen de kardeşim. Çok uzun süre tutuyor koridoru falan vesaire ama kardeşim işte yani takım çok kötüyse de gerçekten de taşıyamıyor yani. Ya MVP oluyorum oluyorum yeniliyorum, öyle diyeyim. Kahli videosu çekemedim. Yenildiğim videoyu da atmak istemedim. Gıcık el oldu birazcık o yüzden yani. Neyse ama tabii böyle güzel olsaydı yenilsek de atardık da. Yani sinirlenip kapattım hep aslında açıkçası. Üfleyip püfleyip durdum. Videonun şeyi sıkıcı olmasın diye. Ama mesela böyle güzel konuşarak yenilirsem şu an mesela buraya kadar güzel konuştuk. Bu el mesela yenilirsem atarım. Çünkü sinir olmadım henüz.
Öyle düşünün. Pusudayım ama olmadı. Bozdular pusumu maalesef ki. O zaman nasıl yaparız? Şuralardan tekrardan itelim burayı. Başka çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Gidemem. Arum var. Arum tek kilitliyor biliyorsunuz. Tek hero'yu. Kitlediği anda da arkadaşlar sıkıntı yani. Kımıldayamıyoruz. Yanındaki Slims keser. Slims de
Ally has been defeated.
değişik bir hero. Onun videosunu da çektim. Kanalda var bu arada arkadaşlar. Benden bir dönem çok istenmişti Slims. O kadar fazla istendi ki şaşırırsınız ama ben de çektim attım. Şöyle yapsam kardeşim ama yok, çık derken yapıştı. Sülük yapıştı. Ya onu keserdim tamam mı? Harbiden keserdim de olmadı işte. Olmayınca olmuyor. Neyse yapacak bir şey yok bu durumda. Mid gitti ama bu kötü oldu.
Has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Neyse.
Your team has destroyed a tower.
Dediğim gibi koruyacak adamımız yok ki kulemizi. Bir ölüyoruz takır tukur yıkılıyor. Kule mule kalmıyor ondan sonra. Sıkıntı yok ya. Dualım da gelelim. Ulan valla biraz uykum geldi. Kusura bakmayın. Dediğim gibi biraz video denedim. Kahli çekmeyi taktıydım. Kafayı inat ettikçe olmadı o da. Ondan sonra öf dedim, main'i al geç ya. Başlarım kahlisine, edisine, pidisine. Gel lan buraya. Oo güzel vuruyoruz yalnız. Güzel. Kill bende kalmayacağını anlamıştım orada da. Yapacak bir şey yok. Neyse. Hemen itin vurun itin bir şeyler edin kardeşim. Artık vallahi billahi şey yapacağım yani. Kızacağım ha. Takım arkadaşı bile bize düşman ya. Mide gelip mide minyonunu almak ne demektir? Ben genge gitmişim ADC'ye. Ben genge gitmeyeyim mi oğlum? Sen öyle yaparsan ben genge gitmem oğlum. Nasıl yeneceğiz o zaman? He oğlum. Neyse. Şimdi dur bakalım. Nata buraya birazcık yaklaşsa bir yerine vuracağım da yaklaşacağını zannetmiyorum. O oradan açtı ultiyi. Yapacak bir şeyim yok şu anda. Geliyorlar ama ben Nata yine hedefimde. Arkadaşlar Nata da gelir mi diye şöyle arkadan bekliyorum. Onun haberi yok benden ya. O tarafa dalsam yine olmayacak. Şöyle yapayım bari çıkayım ya. Sıkıntı yok. Tekrardan yakalanmak istemiyorum. Arum var çünkü. Arum gibi bir faktör olmasa Nata'nın da beynine orada da vururdum da. İşte. O yüzden yapacak bir şey yok. Şöyle şöyle uzaktan vurayım. Geliyor bu da bela gibi yapışacak ya sülük. Bak şu an ultiyle dalamıyorum mesela arabaya. Başka bir araya başka bir tank olsa Grak hariç dalardım yine ultiyle. Grak hariç dedim. Grak da kilitliyor biliyorsunuz ultisiyle arkadaşlar. Kendine çekiyor, asılıyor. Kımıldayamıyorsunuz.
Ondan dolayı dedim yani. Şu midi ben bir açabilseydim rahatlayacağım artık da. Tamam düşüyor sağımız solumuz görüyorum da. Kardeşim her yere de ben yetişemem ki ya. Ormanımız yani ne ayak nakrot var. Allah be, konuşacağım ve küçük haritaya bakacağım diye kayamadım vallahi. Ulan insan kayarken ulti kullanırken küçük haritaya bakar mı ya? Baktık işte, neyse. Dur. Bunlar burada. Şimdi bir şeyler yapacağım. Aha Nata. Çok güzel. Bay bay kardeşim. Çıkar mıyız buradan? Hiç şeyim de yok ama. Geliyor. Dur. Bir saniye. Şöyle ulan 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 sallan beni. Güzel. Güzel. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok da hoş oldu. Ama artık base'e gitme ve base'imizi atma vakti. Hatta yürüme ve kayma vakti. Belki daha hızlı gideriz. Böyle kaya kaya gidelim artık. Yapacak bir şey yok. Güzel vallahi öleceğim zannettim orada da. Yetişemedi, yetişemedi iyi oldu. Şimdi. Ne etsem bilemedim vallahi kardeşim. Burayı bir tur itip hemen gideyim. Bizimkilere desteğe doğru. Sonrasına bakarız. Bir tur dediğimde bu kadar yani. Şöyle küçük bir turdu. Tamam. Kaçabiliriz. Sıkıntı yoksa ilerlemem lazım. İlerlersem bak böyle olur. Gördünüz mü? Aurum benim arkamdan yolumu kesmeye geliyor. Slimz önden. Vallahi pusu, pusu alacaklar iki kişi. İşte ilerlersek sıkıntı. Aurum'un olmadığı her yere dalarım kardeşim. Aurum olmasın yeter ki. Geri kalana dalarım. Şurada bekleyeceğim tekrar. Aurum bu taraftan gelirse kayma skilliyle duvardan öbür tarafa geçip kaçarım yine. Ama yine gelen neden olmadı ya. Şurayı bir tur daha iteyim. Geliyorlar bak. Bak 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 bak. Beni yine sıkıştıracaklar. Benim peşimde misin oğlum? Vallahi bunlar herhalde benim peşimdeler arkadaşlar ama tam anlam veremedim. Allah kitleyecek derken kitleyemedi. Güzel. Güzel. İşte sizin de yapmanız gereken o. Tankı benim peşimdeyse siz de Arum'un peşine, Slimz'in ADC'nin peşine düşeceksiniz yani. Aurum bende, ADC siz de geriden kardeşim. Aynı az önceki gibi hareket gibi. Dikkat edelim. Ultimi yine atamıyorum Aurum'dan dolayı. Zata'yı özlemişim açıkçası arkadaşlar. Dalı yok, dur.
Defeated.
Bye bye. Güzel. ADC'lerini avladım. Abo vallahi iyi ışından attım da şuradan yok. Öleceğiz herhalde. Kaçıyor muyum? Ulan harbiden oradan kurtulduk ha. Harbiden de kurtulduk lan. Sen kaşınıyor musun? Gel. Aha yine. <laughs> Ulan yine kurtulduk öldürüp. Çok iyi oldu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel. Şimdi şurayı bir açalım kardeşim. Bu bak, bu hareket bile oyunu kazandırdı, emin olun. Zaten MVP'lik bizde muhtemelen arkadaşlar. 8-1 500 zaten skorumuz bayağı iyi. Ama o hareket çok sağlam bir hareketti. Kardeşim kendine iyi bak. Güzel, 10 numara. Şimdi buradan çıkalım artık arkadaşlar. Ultim de yok çünkü. Ultim de olmadığı için dikkat etmemiz gerek. Aurum'a da daha çok dikkat etmem gerek. Yakaladığında ölürüm yani. Kesin ölürüm. %100 arkadaşlar. Hiçbir kurtuluşum yok. Şans sıfır. Geliyor bak, yine geliyor. Kayma skillim var ama kaymayacağım arkadaşlar. Zor durumda kalırsam kayarım. Yani ultimi diyorum kayma olarak. Oyalamış olurum bunları. Bizimkiler aşağıya yarabilirse minyon itmeye şey daha acizler. Dur bakalım. Bunlar da mid kule istiyor da yine kitletmeyeceğim kendime. Dikkat edeceğim. Gel. Ulan be. Ultime bir kayabilseydim. Slimz'in oku geldi ya. Sersemletme oku. Uçan mızrağı. Evet bak. Uçan mızrak. Sersemledik orada. Kaymaya bir yapsam 2'de kim vardı ya. Ölmezdim. Ölmezdim de. Slimz'in şeyi denk geldi arkadaşlar işte. Oku maalesef. Yapacak bir şey yok o yüzden. Ok denk geldiyse. Ya işte stun yiyince ölüyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama stun yemeden de paramparça ediyoruz. Gayet doğal. Ölmemiz de doğal. Paramparça etmemiz de doğal. Bunlar normal şeyler. Olması gereken şeyler zaten. Stun yiyince de ölmesek bu sefer saçma yer olurdu. Yine banlanıyoruz zaten arkadaşlar herhalde. İşte ara sıra kalırsa alırsınız ya da alırız. Öyle bir durum yani. Söz konusu. Neyse. Oyun biter mi bilmiyorum ama elim çarptı mikrofona, tak diye ses gelmiş olabilir. Vallahi bilmiyorum. Biraz uykum olduğu için sağa sola şöyle yaptım ama kaç. Olmaz olmaz, gittik yine gittik. Ya arkadaşlar gerçekten ben size bir şey diyeyim, inanmazsınız ama vallahi billahi artık dalmaya başladım ya. Bu oyundan sonra çıkıp ben yatıyorum kardeşim. Yenilsek de ben bunu atacağım artık, şu kahli videosu çekeceğim diye beynim durdu ya. Yemin ediyorum beynim durdu ya.
Has destroyed a tower.
Neyse olsun bakalım. Biz de Zata videosu çektik. Yenildik belki de.
Enemy has been defeated.
Belki de yendik, fark etmez ama atacağım yani. Dediğim gibi şu Kali şey oyunları beni harbiden yordu kardeşim ya.
An enemy has been defeated.
Vallahi yordu. Neyse. MVP'lik bende ama yenilsek de yensek de hala bende arkadaşlar. Oyun başı iyi gidiyordum. Esnemeye bir başladım, gittik. Ondan sonrası zaten sıkıntı oldu biliyorsunuz. Ya biraz daha dikkat edeyim. Şöyle birazcık gözümü açtım şimdi. Ölmemem lazım artık. Bir kere daha ölürsem artık ben uyuyakaldım arkadaşlar. Ben bu videoyu atıyorum. Kendinize iyi bakın derim sanırım. AFK rolü yapayım dedim gelsin diye. İşte uykusuzluktan bu kadar saçma düşünüyorum. Adamın yanına yürüyerek geliyorum ve AFK rolü yapacağım. Adam da bana gelecek. Vay babam vay. <laughs> Bu kadar saçma düşünüyorsunuz işte. O yüzden yere yapıştık az önce de sülük gibi. Oraya dalacağım artık kardeşlerim. Oyunu gerçekten bitirmemiz lazım. Yoksa uyuyakalacağım oyun esnasındayken.
Team has destroyed a tower.
Hemen hemen kuleye fokuslan, kuleye fokuslan, kuleye fokuslanın. Şuna da bir skill atabilir miyiz derken atamadım. Attım da yani gelmedi, öldü, yetişmedi. Kuleye fokuslan derken arkadaşlar oyunu bitirdik. MVP bendirim herhalde. Tekrardan merak ettim. Bakıp hemen kapatıp. Arkadaşlar gece izleyenlere iyi geceler, gündüz izleyenlere günaydın. Yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Başka da diyecek bir şey yok. Ama bir like atarsanız sevinirim. Vallahi billahi ben bu video, Kali videosunu da babamın hayrına kendim izleyeyim, ailecek oturup çekirdek çitleyerek <laughs> izleyelim diye uğraşmadım. Siz izleyin diye uğraştım. 2 saat 3 saat de çekemedim. Zata izleteyim dedim size. Olsun, Zata da güzeldir. Zata ile eğlenen de var aranızda. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle.